Evet, Sürdürülebilir Güvenin Rotası başlığını bu oturumu ben yöneteceğim. Hemen panelistimizi, konuşmacımızı sahneye davet edeyim. E, alkışlarla Coca-Cola İçecek Türkiye Satış Direktörü Sayın Selçuk Onat'ı sahneye davet ediyoruz.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şöyle buyurun.
Evet.
Evet, Coca-Cola hisseleri ne olacak? Ee, ikinci çeyrek nasıl geçti gibi bir soruyla başlamam.
Ben zaten heyecanlıyım. Şimdi heyecan biraz daha arttı bu sayede.
<laughs> Hayır, peki. <laughs> Şimdi gerçekten...
Coca-Cola hisseleri çok iyi gidecek, onu söylüyorum. Zaten üçüncü çeyrekte bir sıçrama yaptı.
Hayır, hayır sormamıştım bu arada, şaka yaptım.
Ama yatırım tavsiyesi değil. <laughs>
Peki efendim, tabii ki bunları konuşmayacağız, şaka bir yana. Ee, sizi bulmuşken bunlardan çünkü ben daha önemli konular olduğunu düşünüyorum. Gerçekten çok ciddi söylüyorum bunu. Çünkü bizim bildiğimiz tüketici artık bildiğimiz tüketici değil. Ve ben de e, bugün konferansa başlarken dedim ki hepimizde bir etiket okuma farkındalığı gelişti. Ve sizin gibi aslında büyük markaların, e, önemli markaların gücü de bu sürdürülebilirliği korumak. Biraz sizden dinleyebilir miyiz? Nasıl şeffaflık ve sürdürülebilirlik ilkeleriyle bir bütün haline getiriyorsunuz üretim tarafını?
Ee, şöyle anlatayım. Ee, öncelikle bir kere çok mutluyum burada olmaktan. Biz on bir yıldır ana sponsor olarak bu platforma dahil oluyoruz. Çok da gururluyum çünkü e, sadece Coca-Cola içecek değil, Anadolu Grubu'nun bir iştirakı. E, Anadolu Grubu'ndan da bahsetme fırsatı yakalayacağım. Ee, aslında bugünün konusu gün, güven. Ben de sabah buraya gelmeden bir ChatGPT'den hepimiz yaptığım, hepimizin yaptığı gibi bir baktım nedir tanım sizin sorunuzla e, paralel olması için. E, güven aslında zamanla biriken sermaye e, olarak tanımlanıyor. Burada iki konu var aslında. Ben de o platformda anlatmak istiyorum. Birincisi zaman. Ne kadar zamandır buradayız? E, çünkü bu güveni yıkmak çok kolay ama bu zamanla biriken sermaye gün geçtikçe daha da değerli hale geliyor. Bizim için de aynısı. Biz Anadolu Grubu iştirakıyız. Anadolu Grubu yetmiş beş yılı aşkın süredir e, Türkiye'de e, operasyon yapıyor. Türkiye hatta yirmi ülkede e, yüz bine yakın çalışanı var. E, bununla birlikte Coca-Cola İçecek de altmış bir yıldır Türkiye'de operasyon yapıyor. E, çok uluslu bir Türk şirketi. E, biz Coca-Cola içeceği tanımlarken aslında Çorlu'dan Çin Seddi'ne kadar olan bir coğrafyadan bahsediyoruz. Gururla bu buradaki otuz altı fabrikamızda Türk bayrağı dalgalanıyor. Ee, burada sermaye derken aslında bizim de vizyonumuzda olan yaratılan değer önemli bizim için. Ee, bu değeri de biz aslında Türk ekonomisine yarattığımız değer olarak tanımlıyoruz. Bizim her bir T L'lik yatırımımız aslında Türkiye'ye dokuz buçuk T L olarak dönüyor.
E, bayi, tarım, lojistik, perakende ve hizmet sektörü. Bizim kendi çalışanımız iki bin altı yüz kişi ama bayilerimiz var Türkiye'de iki yüzden fazla. Onlarla birlikte yedi bin e, ama bu tarım, lojistik, perakende ve hizmet sektöründe koyduğumuzda iki yüz bin kişilik aslında dev bir aileyiz. Aileleri de kattığınızda bir milyon kişiye dokunuyoruz. E, bulunduğumuz coğrafyada da evet, aynen öyle.
iki yüz bin hane dile kolay. Yani sektördeki istihdam problemleri düşünüldüğünde aslında dokunduğunuz yer çok kıymetli.
E, aslında çok değerli. E, ama burada güvenlik derken tabii ki gıda güvenliği, biz e, markamız Coca-Cola'yı da taşıdığı için uluslararası e, gıda kodeksine de tabii ki tabiiz ve uluslararası standartlarda üretim yapıyoruz. Sadece üretim tesislerimiz, dağıtım tesislerimiz değil, Türkiye'de bulunan, Türkiye'nin her yerinde olan iki yüzden fazla bayimiz de işte Kore denetleme standardı diyoruz. O uluslararası standartlar çerçevesinde ürünlerimizi e, doğru koşullarda sağlıyor.
Selçuk Bey, peki iklim krizi aslında bugün de konuştuk, ııı, çokça. Tabii gıda güvenliği üzerinde etkileri giderek artıyor ve Coca-Cola içecek olarak da aslında sürdürülebilir odaklı üretim ve kaynak yönetimi yaklaşımı. Nedir bu? Biraz bahseder misiniz? Yani kaynakları nasıl yöneteceğiz ve gıda güvenliğine nasıl katkı sunacak?
Şimdi artık bu sadece bir risk değil, aslında geleceği etkileyen hepimiz için bir gerçek. Dünya vatandaşı olarak hepimizin kişisel olarak da sahiplenmesi lazım. Tabii Coca-Cola olarak biz de sürdürülebilirliği e, temelimize alıyoruz. Bizim için üç ana başlık önemli. Birincisi su kullanım oranı. E, biz dünyada sayılı ülkelerden biriyiz. En az suyla en çok e, üretimi yapan, bu anlamda dünya tarafından tanınıyor Türkiye operasyonu. E, bununla birlikte Bursa ve Çorlu fabrikalarımızda su geri dönüşüm projelerimiz var. Yaklaşık bir buçuk milyar litre suyu e, doğaya geri kazandırıyoruz. Bununla birlikte tarıma sağladığımız katkılar e, çok da önemli. Rejeneratif tarım, sensör destekli sulama gibi çalışmalarımız var. Kazandığımız suyu, kullandığımız suyu doğaya geri kazandırıyoruz. İkinci önemli konu tabii ki enerji kullanımı. E, bizim Elazığ ve Isparta fabrikalarımız yüzde yüz yenilenebilir enerjiyle üretim yapıyorlar. Çorlu fabrikamızda da rüzgar türbinimiz var. Ee, enerjinin yaklaşık üçte birini bu rüzgar türbininden elde ediyoruz. iki bin otuz yılına kadar da yüzde yüz on fabrikamızda da yenilenebilir enerjiyle kullanmak hedefimiz. İnce pet bizim için çok önemli. Ee, daha ince pet kullanıyoruz. Burada dokuz yüz tona yakın plastik sarfiyatını önlüyoruz. Yeniden doldurulabilir şişeler, geri dönüştürülebilir şişeler ve yeniden doldurulabilir şişeler özellikle bizim restoran kanalımız, kafe restoran kanalımız için çok değerli. Satışımızın da önemli bir kısmını yapıyor. Buradan yaklaşık iki yüz bin ton karbon salınımını engelliyoruz ve nano streç uygulamalarımız var. Zaman bitti biliyorum ama çeşitlilik ve kapsayıcılık da çok önemli. Ee, kadın çalışan oranı yüzde yirmi beşe geldi, mavi yaka dahil. Her yıl üstüne koyarak ilerliyoruz. Bununla birlikte Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yaptığımız Gururlu Yüzler programımız var. Ee, beş yüz e, kadınımıza hem eğitim desteği verdik, üç yüz elli tanesini de istihdam ettik bu projeyle birlikte deyip Konuyu toparlayayım.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de küçük parantez açayım. Biraz reklama girecek ama cam şişelere devam.
Evet.
Herkes aynı olduğunu iddia etse de onun lezzeti asla diğerlerinde <laughs> olmuyor kesinlikle.
Cam şişenin tadı daha güzel. Kesinlikle cam şişe içmeye devam.
Peki, çok teşekkür ediyorum, e, aktardıklarınız için. Biraz sahnede, e, tutacağız sizi çünkü bir teşekkür plaketimiz var.
Tabii ki.
Ben hemen başkanımızı sahneye davet etmek istiyorum plaket takdimi için.
Ben teşekkür ederim.
Hiç acele etme.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.